Sevgili kardeşlerim, yer yer cemaat namazlarına katılmanın faziletlerine değineceğim. Ama Allah'ın Resulü cemaat namazlarına katılmanın ferden kılınan namazlardan yirmi yedi birim daha üstün olduğunu açıklar. Cemaate gelmek için atılan her bir adımın bir günahı bağışlatacağını, bir derece yükselişine neden olacağını bildirir. Yatsı ve sabah namazları cemaatine katılmanın bütün bir geceyi ibadetle geçirmiş olmak gibi kişinin armağanlandırılacağını müjdeler. Daha pek çok müjde. Böyle olunca ve Hazreti Peygamber cami merkezi olarak müminleri yönlendirince kadınlar vakit namazlarına muntazaman gitmeye başladılar.